Medikal Estetik Hekimi Doktor Mehmet Kazım Berköz bizimle. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz Mehmet Hocam.
Hoş bulduk Özgür Bey.
Şimdi Mehmet Hocam, mezoterapiyi duyduk, botoksu da duyduk. Bir de mezobotoks diye bir şey var. Nedir bu mezobotoks?
Mezobotoks, mezoterapi etkisiyle botoks etkisinin beraber kullanıldığı bir durum. Biz normalde eskiden mezoterapinin içine botulinum toksini katarak da bundan yararlanıyorduk. Çünkü mezoterapinin etkisi farklı, botoksun etkisi ayrı. İkisinin ortak etkisi bizim yararımızaydı. Bu üründe iki etkiyi bir arada görüyoruz. Hem mezoterapinin vücudun cildi besleyici etkisi hem de botoksun kaslarda kasılmayı etkili engelleyici etkisini bir arada görüyoruz.
Yani tek işlemle iki tane ayrı farklı başarılı uygulamanın etkisini aynı hastada görebiliyoruz.
Aynen tek bir seansta iki etkiyi bir arada görüyoruz.
Peki iki tane ilaçtan bahsettiniz. Bu iki ilaç birbirine çarpışıp çatışmasın sakın.
Esasında şöyle, iki ilacı biz eskiden kendimiz karıştırıyorduk. Mezoterapinin içine botulinum toksini, herkesin bildiği botoksu ekleyerek bir kuvvetlendirici etki alıyorduk. Şimdi bu üründe mezoterapi ile botoks değil, benzeri bir peptit, heksopeptit birleşmiş ve biz botoks etkisini alıyoruz. İçinde botoks yok ama elde ettiğimiz etki botoks etkisi. Yani botoks etkisi ne demek? Kasların kasılmasındaki kesinti, kasların kasılmasını engelliyor. Ama botulinum toksiniyle değil. Çok enteresan bir durum.
Enteresan başka bir şeyle, etken maddeyle yapılmış.
Evet. Çok bilinen bir şey değil bu. Bu yeni bir ürün. Heksopeptit dediğimiz bir peptit var bu ürünün içinde. Kasların sinapslarında asetilkolin salınımını engelleyerek kasların kasılmasını engelliyor.
Botoks gibi hareket ediyor.
Aynen botoks etkisi yapıyor ama botulinum toksini değil.
Çok iyi.
Çok yeni bir ürün gerçekten.
Yani gerçekten de.
Çok gerçekten.
Peki bu o zaman birçok konuda çığır açan ve birçok konuda yeni bir tedavi yaklaşımı yapan bir ürün.
Kesinlikle. Kullanılan bir ürün. Bu karışımı bu ürün bize beraber sağlıyor. Bu ikisi beraber bir formülasyon şeklinde bize sunuluyor. Hakikaten çok etkili. Biz de bu ürünü zaten dinamik kırışıklıklarda kullanıyoruz. Yani botoks kullandığımız yerlerde bu ürünü çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Hem mezoterapi etkisi sağlıyoruz hem de botoksun bize etkisini sağlıyoruz. Aynı tek ilaçla.
Biz bu gibi konularda ülke olarak evhamlanmaya başladık. Yakın bir tarihte biliyorsunuz botoks uygulanıldı diye hayatını kaybeden bir kimseden haberler izledik.
Kesin. Evet.
Fakat bunun bir botoks olmadığını, botoks enjeksiyonu olmadığını, vücuda yapılmaması gereken bir maddenin dolgu amacıyla vücuduna, kalçasına, göğüslerine yapıldığını ve bundan dolayı aslında hastanın kaybedildiğini gördük.
Onu söyleyecektim ben de, evet.
Şimdi bu ürünün ilaç muhteviyatında olan bir maddenin enjeksiyonunda biz isteriz ki Vücuda enjekte edilebilme güvenlik sertifikaları, güvenlik marjının oluyor olmasını isteriz ki böyle vahim haberlerle
Karşılaşmayalım.
karşılaşmayalım. İzleyicilerimiz de bunu merak ederler en çok. Bu güvenilir bir ürün müdür?
Kesinlikle bu ürünlerde bize gelen danışanlarımız sorması gereken iki tane özellik var. İki tane sertifika var. Bunlardan bir tanesi CE sertifikası. CE sertifikası her ürün için kullanılabilen Confirmation Europe kelimelerin baş harfleri, yani Avrupa'ya uygunluk demek ana hattı.
Evet.
Bizim ürünümüzde ya da bu üründeki özelliği tıbbi cihazların uygunluğunu, Avrupa uygunluğunu gösteriyor. CE belgesini muhakkak arayacağız.
Evet.
Birinci. İkinci, CE belgesinin üzerine Class 3 dediğimiz bir sertifikasyon var. Yine Avrupa'nın belirlediği bu sertifikasyonda elimizdeki ürünün enjekte edilmesine uygunluk belgesidir.
Evet. Yani insan vücuduna enjekte edilmesinde
Evet, özellikle intradermal, yani cilt altına enjekte edilmesinde bir sıkıntı olmadığını gösteren Class 3.
evet.
Bu ikisini muhakkak danışanlarımızın sorması lazım. Ürünün kutusunu alıp ürün kutusunda muhakkak yazar onlar. Bunların yazılmayan ürünleri kendilerine enjekte ettirmesinler.
Peki bu ürünün alerjik reaksiyonu var mı hocam?
Çok çok ender tabii her ürünün olabilir ama bundaki içindeki şeyler peptit düzeyinde olduğu için çok çok ender alerjik reaksiyon olabilir. O yüzden de zaten bu ürünlerin ne kadar güvenli olsa da, onu söyleyeceğim, ne kadar güvenli olsa da klinik şartlarında yapılması lazım.
Olursa ne olur peki, yani alerjik reaksiyon ne kadar?
Çünkü klinik şartlarında alerjik reaksiyon önleyici bütün serumlarımız, bütün önlemlerimiz hazır. Klinik dışında bu şeylerin enjeksiyonların hiçbir şekilde yapılmaması lazım.
Yani milyonda bir ihtimal midir bu?
Bile olsa bütün imkanların hazır şekilde bulunduğu kliniklerde bu enjeksiyonların, mezoterapi işlemlerinin yapılması şart.
Öyle bir ihtimal de olursa. Peki ağrılı mı hocam?
Ağrılı değil. Yapıldığında çok minik bir ağrısı olabiliyor ama enjeksiyonun ağrısı değil. Çok küçük iğne kullanıyoruz zaten. İlacın çok minik bir ağrısı oluyor ama iğneyi çıkardığımız anda bir saniyede geçen bir ağrısı. Devam eden bir ağrı hiçbir zaman olmuyor.
Şimdi botoksu biz göz kenarına, kaş arasına yaparız. Bu işlemde sadece buralar mı yapılıyor yoksa her yere yapabiliyor muyuz?
Bu işlemde biraz daha geniş, yüzde dinamik kırışıklık gördüğümüz her yere yapabiliriz. Yani dudak çevresine yapabiliriz, göz kenarına yapabiliriz, alnına yapabiliriz, boyuna dekolte kısmında bile yapabiliriz. Yani yüzde yapılmayacağı bölge yok. Bu ilacın endikasyonu hepsinde var.
El sırtı, dekolte,
El sırtına uygulanmıyor. Dekolte yapıyoruz yüz. Özellikle yüz ağırlıklı yapıyoruz bunu.
yüz ve dekolte yapıyoruz.
Evet. O çünkü oradaki kas kasılmasını da engellediği için o bölgelerde daha çok kullanıyoruz. En çok da dediğim gibi dinamik kırışıklıklar.
Yani şu an bizi izleyen izleyicilerimiz arasında ben botokstan çekiniyorum arkadaş. Bu ilaç botoks değilmiş, botoksa benzermiş. Etkileri de benzermiş, hem de güvenilirmiş diyen izleyicilerimiz bana sor diyor gibiler.
Esasında çok güzel bir şey sordunuz hakikaten. Ya orada esasında o kadar tam botoks muadili gibi düşünmeyelim. Çünkü botoksta evet, yani etki mekanizması olarak yakın birbirine ama çok ciddi kırışıklıklarda alında yaptığımız, kaz ayağında yaptığımız botoks etkisini görmeyiz.
Farklı bir iş yapıyor. Evet. Tabii ki farklı bir iş yapıyor bu.
Mezoterapi ürünü gibi düşünüp botoks etkisini bize ekstra fayda olarak düşünüp yapılabilir ama alternatif değil.
Peki bu işlemi yaptığımız hastaların ne bekleyecek? Ne bekliyor?
Bu işlemi yaptıktan sonra hastalar, dediğim gibi bazı hastalarda, herkeste olmak üzere hafif bir kızarıklık oluyor ki yarım saat içinde geçiyor.
Ondan sonra eve gittiklerinde o bölgelere su değdirmeyecekler. 24 saat sonra hepsini yapabilirler. Hastada ne olacak? Göz yağındaki dinamik kırışıklıkları açılacak. Cildi beslenecek. Çünkü burun içinde başta söylemedik, aynı zamanda 15 miligram mililitresinde hyaluronik asit var. Yüzeye nem veren hyaluronik asit içinde var aynı zamanda. Yani 3 etki bir arada.
O üç etki bir arada.
Evet, tek ilaçta.
Şimdi bizim hastalarımızın bir kısmı, hatta bence büyük bir kısmı yaptırdığı bu küçük dokunuşları ev ahalisine, eşlere, yakın konu komşuya söylememe üzerine bir eğilimdedirler.
Eğilimliler. Evet.
Bence de doğru bir işlem bu. Yani doğru yerde gönül rahatlığıyla anlatabilir ama mahrem kalmasında fayda var. Yani akşamleyin bu işlemi yaptırdığı zaman eşinden gizlemesine gerek olur mu? Akşama gidince eve düzelir mi hocam?
<laughs> Güzel bir soru. Çok soruyorlar hakikaten. Eve gidene kadar düzelir. Hatta öğle tatilinde yapılan hastalarımız var. Yarım saat içinde hiçbir şey kalmadığı için öğle tatilinde yaptırıp işlerine bile geri dönebilirler. O kadar kolaylıkla yapılabilecek bir işlem. Eve kadar hiçbir şey kalmaz. <laughs> Merak etmesin.
Hocam çok güzel anlattınız gerçekten de.
Süpermiş. Evet, evet.
Yani gizli gizli de
Onu hep soruyorlar çünkü gerçekten.
Aynen.
yapılabileceğini de böylelikle
Evet.
Evet, evet.
not düşmüş olduk. Ayağınıza sağlık hocam.
Kesinlikle. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız devam ediyor. Buradan Gazi Osman Paşa'ya gidiyoruz. Sevgili program partnerim Doktor Şenay Dereli Ay bizi kliniğinde ağırlayacak efendim. Bakalım neler hazırlamış bize.
Hadi gidelim o zaman. Gidelim.